Ee, çok sıkıldım ya. Acaba anneannem telefonu verir mi? Gidip isteyeyim. Anneanne, anneanne.
Efendim anne.
Telefonu verir misin?
Hayır Efe, kardeşine bak, sizin videolarınızı izletiyorum.
Ya of ya. Gidip anneme sorayım, belki o verir.
Şu Letgo'dan bir şeyler bakayım ya. Efendim anneciğim?
Ben telefonu verir misin?
Efe'cim üzgünüm annem. Letgo'dan çadır bakacağım. Telefonu veremem şu an sana. Efe, bunda üzülecek bir şey yok.
Kimse vermezse vermesin. Ben de kendi tabletimi yaparım. Ya bana bir kağıt lazım. Bunu alayım. Bir de tabii boya lazım. Hadi bakalım işlem zamanı. Aa, makası unuttum. Makas da tamam. Başlayalım. Hayır, yaptığım resimler de varmış. Bunu istemiyorum. Bunu da istemiyorum. Hmm, bunu da istemem. Bana boş kağıt lazım. Nerede bu boş kağıt ya? Devam edelim bakalım. Yoksa yok mu boş kağıt? İşte buldum. Şimdi başlayalım. YouTube'u yaptım. Bu da oyun kulüsörüm. Bunlar da resimlerim. Şimdi kesme lazım. Güzel oldu ya. Artık kimsenin telefonuna ihtiyacım da yok. Biraz oyun oynayalım. Aa, bu unuttum. Bitti. Çok güzel oldu be. Beğendin mi?
Beğenmedin
Ben de beğendim abicim. Annemi göstereyim bize.
Bu yaptığım tableti Efe'ye göstersem süper olacak. Çok beğenecek kesin. Efe!
Efendim.
Aa, ne yapıyorsun annem?
Sana sana telefon, ben kendime telefon yaptım.
Gel bakayım. Gel bakayım nasıl yaptın? Çok güzel olmuş. Bunu bana mı yaptın?
Evet. Ya ben yok kendime yaptım.
Ha, annem sanki biraz benzememiş gibi.
Evet benzemedi.
Ama ben sana çok güzel bir sürpriz yaptım.
Ne?
Göstereyim mi?
Yeter.
Hazır mısın? Sana güzel bir tablet yaptım. Aa, Efe! Anneciğim! Efe? Beğendin mi? Bak her şey var içinde. Bak neler yaptım.
YouTube var.
Getir bak.
Oyun, oyun, oyun var.
Bak bu Instagram'ı sen çok kullanmıyorsun da. Bak mesela YouTube var. Roblox var. Ondan sonra araba oyunu yaptım. Google'ı koydum sana. Kamera var. Bir de ne var gördün mü? Google Play Store var.
Ben de mi yaptım?
Evet, hepsini yaptım artık senin.
Ama bir şey eksik anne burada.
Aa, ne eksik?
Benim tabletimse benim adım yazmalı.
Aa, evet. Hadi koş o zaman yazalım adını.
Kalem olmuş.
Burada var mı kalem? Yazalım bakalım adını. Efe. Evet artık Efe'nin tableti oldu. Çok güzel oldu anneciğim.
Ben biraz oyun oynayacağım.
Hadi oyna bakalım sen oyun. Kardeşin nerede? E bunu ne yapacağız?
İçeride boyalar var.
Bu telefonu kardeşine vereyim mi?
Sakın hepsini yırtar namna.
<laughs> Nam nam yapar, tamam vermem o zaman, vermem. Kaldırırım ben bunu.